Selam, hoş geldin. Umarım iyisindir. Yeni bir böyle sınavdan önce problemi hala kavrayamayanlar için böyle güzel bir şeyler yapayım dedim. Öncelikle burada alışık olmadığınız isimler göreceksiniz. Çünkü ben problemleri yok işte yüzde problemi, yok işte kesir problemi gibi şeylere ayırmayı seven birisi değilim. Benim için problem okuduğunu anlama ve denklem kurmadır. Sana da bunun mantığını öğrettiğim zaman sen de anlayacaksın. Mesela toplamı verilen parçaları verilmeyene x verme. Yani bilinmeyeni nereye koyacağını isteyen sorular. Mesela elimizde çok standart bir sorusu var. doksan beş tane bina var değil mi? Bak toplamını vermiş, kaç bina olduğunu vermiş ama iki katlı veya üç katlıdan kaç tane olduğunu söylememiş. Bize onun yerine ne demiş biliyor musun? Toplam iki yüz kırk tane kat var diyor. Yani sen iki katlıyı, üç katlıyı yazdın mı? Toplam beş tane, doksan beş tane binan var ya. Büyük olana x de. Bak büyük olanın sayısını bilmiyorsun ya. iki katlıya kaç kaldı? E doksan beş eksi x tane kaldı değil mi? Senin toplam kat sayını nasıl bulursun sen? iki ile buradaki bina sayısını çarparak, burada da üç ile buradaki bina sayısını çarparak toplamın da iki yüz kırk olduğunu biliyorsun. E çarpalım. Burası ne olur? yüz doksan eksi iki x. E burası ne olur? üç x olur. Bunların toplamı neye eşitmiş? iki yüz kırka eşitmiş. E buradan sen direkt x eşittir elli demez misin? Dersin. Yani üç katlı bina sayım benim elliymiş. iki katlı bina sayım kırk beşmiş. Şimdi sorunun ikinci kısmına geçiyorum. Bana diyor ki bak gene toplamı vermiş. on beş tanesini yıkıyormuş bu binalardan. Yerine beş katlı dikiyormuş. Şimdi ben iki katlıyı yıkıp beş katlı bina dikersem benim şeyim ne değişir? Kat sayım artı üç değişir değil mi? Aynı şekilde üç katlı yıkıp beş katlı dikersem ne olur? Benim kat sayım artı iki değişir. Şimdi gene aynı mantık on beş tane değil mi benim toplamım? Ne yapıyorum? Büyük olana x veriyorum. Küçük olana ne kalır o zaman? on beş eksi x kalır. Bunların toplamı da neye eşitmiş bak? otuz dört tane katım artmış benim. Bunlar da bunları çarpıp otuz dörde eşitleyeceğim. Buradan üç x artı iki x artı otuz neye eşitmiş? otuz dörde, pardon şurası eksi olacak. Buradan da x eşittir ne buluruz? dört buluruz. Yani bu artı iki veren hangisiydi? üç katlı. Benim üç katlı bina sayım ne olmuş? on bir tanesini yıkmışım. on bir azalmış. iki katlı bina sayım da dört tane azalmış. Burada şey olmasın, telif hakkı falan olmasın diye soruyu iki katlı falan diye değiştirmiştim. Yani cevabımız aslında burada üç katlıyı soruyor. İşte on bir bölü elli diyorsun. Buradan da yirmi iki bölü yüze ulaşıp soruyu yapıyorsun. Geçtik benim kendi denememde sorduğum bir tane soruyu.
Karadenizli bir işletmeci amcamız var. Haberlere de çıktı bu amcamız. Bir çift eldiveni on beş liraya satıyormuş. Kampanya yapmış. altı çift eldiveni yüz lira şekline çıkarmış. Ve diyor ki toplam üç yüz çift eldiven satmıştır. Bu kadar para kazanmıştır. Bak, toplamı vermiş bana kaç tane sattığını ama bundan kaç tanesi altı çift aldı, kaç tanesi, e, tek çift aldı bilmiyorum. E ne yapacağım? Bak, buraya tek yazayım. Kafam karışmasın. Buraya altı yazayım, tamam mı? Şimdi toplam üç yüz tane almıştı ya. Ne yapıyordum ben? Büyük olana her zaman x diyordum ki işlem kolaylığı olsun. Sonra eksiyle bir daha çarpma derdim olmasın diye. Şimdi eğer ben altılı eldivenden x kişi aldıysa kaç tane eldiven almış olur? altı x eldiven almış olur. O zaman üç yüz çiftten geriye ne kadar kalır? üç yüz eksi altı x olarak kalır. E bunun fiyatı ne kadar? on beş. Bunun fiyatı ne kadar? yüz. Şimdi ben alınanla fiyatı çarptığım zaman toplam aldığım parayı bulurum değil mi? E burayı çarpalım. Ne geldi bak? dört bin beş yüz eksi doksan x artı yüz x eşittir neymiş? dört bin sekiz yüz. Şimdi zaten buradan on x kalacak. Buradan da üç yüz kalacak. on x eşittir üç yüz. Buradan da x eşittir otuz deyip soruyu bitireceğim. Mantık bu. Bak anladın mı? Bak şimdi farklı tarzda bir soruya geçiyoruz. Hepsinde yaptığımız şey ne? Biz toplamı verecek, biz bilinmeyen kısmını belirleyeceğiz. Olayımız bu. Bak. <clears throat> Bir okulda yüz otuz beş öğrenci varmış. Bayram tatilinde gidiş dönüş için A B otobüs firmaları ile siya-, seyahat etmişler. Yani A firması, B firması. Ne diyor? Toplamı yüz otuz beş. Bana ne diyor? Gidişte yetmiş beş tanesi A firmasını kullanmış. Gidişte yetmiş beş tane A'yı yazdım. Yine buraya kaç kaldı o zaman? altmış kaldı. Çünkü burada vermiş ne olduğunu. Sonra diyor ki dönüşte de diyor. Bir B yazalım, dönüş yazalım. Bir de iyice net olsun soru. doksan tanesi B firmasıyla dönmüş. E, A firmasıyla dönen kaç? kırk beş kişi. Şimdi bu sorunun anlattığın yerle alakası ne diyor olabilirsin ama bak ne diyor. seksen altı öğrenci gidiş dönüşte farklı firmalarla seyahat etmiş. Ama kaç tanesi B'den A'ya geçmiş, kaç tanesi A'dan B'ye geçmiş bilmiyorum. Ne yapmam lazım? Denklem kurmam lazım. İyi, ben o zaman ne diyeyim buradan? Şu kırmızı kalemi bir tık büyüteyim, belirgin olsun. B'den A'ya geçenlere X diyeyim. Çünkü büyük ya. Veya o fark etmiyor artık burada. Buradan buraya geçenlere kaç kişi kalır o zaman? seksen altı eksi X olarak kalır. Bundan sonra istediğini kullanabilirsin. B firmasındaki sayılar daha tatlı geldi gözüme. Ben o yüzden B firmasını kullanacağım. Bak, benim altmış tane yolcum var. Değil mi? Bunun X kadarı ne yaptı? Gitti. Benim yolcu sayım ne kadar azaldı? X kadar azaldı. Ondan sonra Diğer firmadan bana kaç tane yolcu geldi? seksen altı eksi x kadar. E ne yapacağım? Artı seksen altı eksi x diyeceğim. Buradan da neye eşit olduğunu biliyorum artık. Dönüşteki yolcu sayıma. E bu da eşittir doksan diyeceğim. Buradan da iki x eşittir elli altı gelecek. Buradan da x eşittir yirmi sekiz bulup soruyu bitireceğim. Yani evet, aynen yirmi sekiz geliyor, evet. Geçtim mesela diğer bir soruya. Bak mantığı anladın değil mi? Bunun gidip de bilmem ne sorusu işte bil- bunun bilmem ne sorusu olması benim için önemli değil. Önemli olan benim denklem kurabilmem, soruyu algılamaya çalışmam. Bak. Diyor ki bu otoparka giriş yapan araçların tamamı park ediyormuş. Ve otoparka giriş çıkış yapan araç sayısı elli birmiş. Benim işte bu saatte bu kadar boş yerim varmış. Bu saatte bu kadar boş yerim varmış. Giriş yapan araç sayısını soruyor. Şimdi benim burada ne kadar boş yerim var? Bak yirmi beş yedi daha otuz iki tane boş yerim var değil mi? Burada kaç tane boş yerim var? on bir tane. E o zaman buradaki araç sayısı ne kadar artmış? yirmi bir tane araç gelmiş ekstradan. Hani giriş yapanlar yani gelenlerden çıkanları çıkardığım zaman ben yirmi bir tane aracın artmış olmasını istiyorum. E gene aynı şekilde bak. Giriş, çıkış. Bunların ikisinin toplamının ne olduğunu biliyorum ben. elli bir. O zaman ben çıkış yapanlara x dersem giriş yapanlar elli bir eksi x olur mu? Olur. E ben bu artışı nasıl bulurum? Düşünsene bir otoparka giren arabalar var, çıkan arabalar var. İçerideki artışı nasıl bulacağım? Giriş yapanlardan çıkış yapanları çıkararak. Yani elli bir eksi iki x'in ben ne olduğunu biliyorum. Buradan yirmi bire eşit olduğunu biliyorum. E buradan da x eşittir ne buluyorum? on beş. Ama soru bana neyi soruyor? Giriş yapan araç sayısını. E elli birden on beşi çıkardığım zaman da kaç kalır o zaman? otuz beş bir daha otuz altı cevabına ulaşırım. <clears throat> Geçtik bir tane de yaş problemi var mesela. Bak yaş problemi. Bana neyi vermiş? Ece'yi vermiş, Vazo'yu vermiş. Değil mi? iki bin yirmi dört yılında ziyaret etmiş bir, mazo, bir müzeyi. Vazo varmış ve vazonun bulunduğu yıl ile kendi doğduğu yılın aynı olduğunu öğrenmiş, değil mi? Bak Ece, Vazo. Tamam mı? Ece iki bin yirmi dört yılında X yaşındaysa Vazo kaç yaşında olur? Bak Ece doğduğu zaman Vazo üç yüz dört yaşındaymış. O zaman bugün Ece X yaşındaysa Vazo ne olur? üç yüz dört artı X yaşında olur. Ve devamında ne diyor bak. Ayrıca bu ziyareti sırasında kendi yaşının otuz dokuz katının. Biz Ece'nin yaşına X demiştik ya. E otuz dokuz katı neye eşitmiş? Vazo'nun yapıldığı yıla. E, Vazo iki bin yirmi dört yılında bu yaştaysa ne zaman yapılmıştır? iki bin yirmi dörtten bunu çıkarırım. Ve çıkaralım. iki bin yirmi dört eksi üç yüz dört eksi x. E buradan da ne gelir? bin yedi yüz Pardon. bin yedi yüz yirmi eksi x. E ben bu x'i de karşıya atayım. kırk x eşittir bin yedi yüz yirmi. Buradan da yüz yetmiş ikiyi dörde böler, bölersem cevaba ulaşırım zaten. Buradan da x eşittir kırk üç gelir. Tamamen denklemi kurmadır problem dediğimiz şey. Geldik öbür problem türlerinden birisine daha. Hani kesirli, ondalıklı, yüzdelikli verilen problemler vardır ya. Bak benim sana burada verebileceğim en iyi tavsiye şudur. Eğer içeride kesirlikli, ondalıklı bir şeyler varsa bunlardan kurtulacak bir yol bulman lazım. Bunlardan kurtulacak bir yol ne diyebiliriz mesela? Ya işte bir şeyin fiyatı bir bölü iki der, öbürünün fiyatı işte iki bölü üç der. Sen ne yaparsın bunu direkt? Her ikisini de altı ile genişletirsin. Kafan rahat olur. Ya da ondalıklı bir sayı verir. Çarpma bölme işlemi yoksa mesela ondalıklı da. Ondalık sayılar verdi, işte sıfır nokta doksan iki var, işte sıfır nokta yetmiş iki var vesaire. Senden oran veya çarpma bölme işlemi istemiyorsa bunları düz sayı olarak yapıp geçebilirsin. En son sen ne yaptın, burayı iki virgül kaydırdın. En sonda gene iki virgül kaydırırsın. Ama çarpma bölme varsa ona dikkat edeceksin. Bölme işleminde varsa mesela bölme işleminde ne yapalım? Gene sıfır nokta doksan ikiyi sıfır nokta yediye bölmek ne demek aslında? Yani bak bu ne? doksan iki bölü yüz demek. Bu ne? yedi virgül on demek değil mi? Bu bölme işlemi. Sen bunu ne yapıyorsun? on bölü yedi şekline getiriyorsun değil mi? Kesirlerde. Bak ne oldu? Senin buradaki virgülün bir azaldı. Yani doksan ikiyi yediye böl. Ne yapıyorsun? Buradaki virgülü bir sağa kaydırıyorsun. Çarpma işleminde de ne kadar virgül varsa o kadar ekliyorsun vesaire. Yani ama gözünde büyütme. Bunlar da biraz öncekinin birebir aynısı. Bunları yapmak zorunda bile değilsin. Dümdüz bu sorular en basit soru türleridir. Dümdüz sana denklemi verir zaten. Bak elimizde bir soru var. Ne diyor? Bir araba varmış, A şehrinden B şehrine gidiyormuş. Değil mi? Belli bir mesafe gittikten sonra tekeri patlamış. Ben buradaki mesafeye X diyorum. Yolun tamamını da ne diyorum? Y diyorum. Bunun üzerine bana zaten yolun tamamını soruyor. Bilgileri vermiş. Bak dümdüz denklemi veriyor bu tarz sorular. En sevdiğim bunlardır. Bak ne diyor? X artı yüz yirmi diyor. Yolun yarısına eşitmiş. Yani Y bölü iki. Bu kadar. Geldiği yolun bir bölü dördü kadar gitmek. Bir şeyin bir bölü dördü, bir bölü beşi, işte dört bölü yedisi demek. Bu kesirle o verdiğim şeyi çarp demektir. X ile bir bölü dördü çarparsan ne yapar? X bölü dört. Bununla x'i toplarsam ne kadar yol almış olurum? beş x bölü dört. Burada da bana diyor ki beş x bölü dört diyor.
Tüm yolun dört bölü yedisine. Çarp direkt dört y bölü yedi. E buradan içler dışlar çarpımı yaparsam ne geliyor bak? otuz beş x eşittir on altı y geliyor. Sana dediğim olay neydi? Mesela bu soruda bundan nasıl kurtulabilirsin? Ya şey diyebilirsin dümdüz. Direkt her yeri on dört ile çarparsın, tamam mı? Burada yedi y bulursun. Burada ne bulursun? sekiz y bulursun. Buna göre de denklemi yapabilirsin ama gerek yok. Ekstra kafa yormana gerek yok. Bak. Ondan sonra burası y bölü iki mi? Burası on altı y mi? E ben burayı otuz iki ile genişletsem tamamını. Bu her ikisi de on altı y olur mu? Olur. Bak otuz beş x eşittir otuz iki x artı otuz iki çarpı yüz yirmi. Sonra buradaki otuz iki x ile burayı sadeleştirsem üç x gelse eşittir desem. Buradaki üç ile de yüz yirmiyi sadeleştirip kırk desem. Sonra da dört ile de otuz ikiyi çarpsam yüz yirmi sekiz desem. Şuradaki sıfırı da eklesem x'i bin iki yüz seksen bulurum. Soru bana neyi soruyor? Tüm yolu. Ben x artı yüz yirminin yolun yarısı olduğunu biliyorum. E buradan da yüz yirmi ekledim. bin dört yüz. Yolun yarısı bin dört yüz ise tamamı ne olur? iki bin sekiz yüz deyip soruyu yapıp geçiyorum. En kolayı budur bak. Denklem oluştur, denklemi çöz. Mesela bir tane indirim sorusu var değil mi? Bak indirim. Burada sana verebileceğim ipuculardan birisi şu. Eğer bak burada yüzde otuz yüzde otuz vermiş. İndirim üzerine indirim vermiş. Ama yüzde otuz yüzde otuz dediği için bu bizim için sorun teşkil etmiyor. Ama burada yüzde otuz buraya da yüzde yirmi beş tarzı bir şey deseydi sana diyeceğim şey şuydu bak. Bu mağazada gömlekler ve pantolonlar var değil mi? Gömlek, pantolon. Şimdi biz bu soruda buraya yüz x vereceğiz. Buraya yüz y vereceğiz. Niye? Benim için sorun teşkil etmiyor. Ama buradaki mesela yüzde yirmi beş olsaydı indirim üzerine indirim yapacağım ya. Buraya ben giderdim bin x ver, verirdim. Sonra virgüllü kesirli şeylerle uğraşmazdım. Mantığım o. Şimdi bana ne diyor? Gömleklerde yüzde otuz indirim var. Ne kadar veriyorum birinci pantolona? yetmiş x. Ondan sonra diyor ki pantolonlarda yüzde yirmi beş. yüz Y var. E buraya ne kaldı? yetmiş beş Y kaldı. Bundan sonra ne diyor bana? E, ikinci gömlek alana indirimli fiyat üzerinden yüzde otuz indirim yapıyor. Yani yüzde yetmişin yüzde otuzunu alacağım. yedi kere üç yirmi bir. yetmişten çıkarıyorum. kırk dokuz. İkinci gömleğin fiyatı yetmiş dokuzmuş. İkinci pantolon da diyor ki normal fiyat üzerinden yüzde kırk yapıyorlarmış. E, normal fiyatı yüzde yüzde kırk indirimden altmış y'yi bulurum. Sonra bana soru diyor ki bir gömlek bir pantolon, yani bu ikisinin toplamı ne kadarmış? beş yüz liraymış. Ve bana ne diyor? İki pantolon bir gömlek.
Yani zaten iki pantolon bir gömlek demesi ne demek? Burada artık altmış y'nin sen ne olduğunu biliyorsun. yüz yirmi. Anlamayan olabilir, birazcık detay vereceğim. Bak burası ne? yetmiş artı yetmiş beş y eşittir beş yüz değil mi? E burada da bak yetmiş x artı şu da x pardon artı yetmiş beş y artı altmış y eşittir altı yüz yirmi diyor. Ve burayı eksiyle çarpıp topladın mı? X'ler gider, yetmiş beşler gider, beş yüz ile burası gider, yüz yirmi kalır. altmış y eşittir yüz yirmi dersin. Buradan y'yi iki bulursun. Z, beş, x'i de ne bulursun? beş bulursun. Soru sana neyi soruyor? Bir pantolon iki gömlek. Yani yüz on dokuz x artı yetmiş beş y'yi soruyor. E buradan da y yerine iki verirsin. Burası yüz elli. Burada da beş verirsin. beş yüz doksan beş. Bunları da toplayıp yedi yüz kırk beş sonucuna ulaşırsın. Ha, mesela eğer farklı bir soru sorsaydı ki ben burada bu soruyu değiştirmeyi unutmuşum. <laughs> Normalde bu soruyu ben değiştirmiştim. Burada iki gömlek bir pantolon, böyle çok iğrenç bir denklem çıkıyor değil mi karşına? Öyle düşün bak. Bu sorunun şöyle olduğunu hayal et. İki gömlek, bir pantolon beş yüz, e, artık orada fiyatı ne diyeceğiz? Şuradakini diyeceğiz. yedi yüz kırk beşti ve soru sana bir pantolon bir gömleği soruyordu. Bak ne kadar iğrençleşecek. Şimdi onu söyleyeyim sana bak. Göreceksin ne demek istediğimi. yüz on dokuz x artı yetmiş beş y eşittir yedi yüz kırk beş. Bak sayılar ne kadar çirkin. Ondan sonra diyordun ki işte yüz otuz beş y artı yetmiş x eşittir diyordun altı yüz yirmi. Hadi bu denklemi çöz. Burayı eksi yetmiş beş ile mi çarpacaksın? Burayı şeyle mi çarpacaksın? Eksi yüz otuz beş ile mi çarpacaksın? Yani e, bu tarz sorularda mesela ne yapabilirsin? Bak senin burada şuradaki fiyatla işin var mı? Yok. Sana neyi soruyor? En son şu ikisinin toplamını soruyor değil mi? Bak burası da yediye bölünüyor, burası da yediye bölünüyor. Buraya on x dersin, burayı kapatırsın. Buraya da yedi x dersin. Buraya geçersin, on beşe bölersin. Buraya beş y dersin. Buraya da dört y dersin. Sonra buradakileri silip burayı artık eksi beş ile burayı da dört ile çarpıp işlemini yapabilirsin. Yani tamamen sana kalmış. Bahsettiğim kolay taktiklerden birisi buydu. Hava çok sıcak ya. Geçtik mesela gene aynı tarzda bir soru daha. Gene yüzde muhabbeti verilmiş ama bak gene ilk çözdüğüm şey gibi çözeceğim. İyi izle. Ö- Özdeş otuz tane tahta kasa, yirmi tane plastik kasa. Ne yapıyorum hemen? Yazıyorum. Plastik, tahta.
Plastikten yirmi tane varmış, tahtadan otuz tane varmış. Ve bana ne diyor? Bunları tamamen doldurduğunda domateslerin yüzde altmışını, sadece plastikleri doldurduğunda yüzde altmış beşini. Yani ben bunların her birinin aldığı kilo kadar çarpıyormuşum ve ben en sonunda neyi buluyormuşum? İşte yüzde altmışı. Burada neyi buluyormuşum? yüzde altmış beşini tüm ürünlerin. Ve bana ne diyor soru? Bak kolaylığa bak. Bir tahta kasa sekiz kilo varmış. Yani sekiz çarpı otuz dersem burası ne gelir? iki yüz kırk gelir. E iki yüz kırk eşittir yüzde altmış ise yani burada artık ne diyebilirsin? yüzde bir eşittir dersin dört. Burayı buna böldüm. E burası yüzde bir ile altıyı çarptım. E iki yüz kırk artı yirmiden burası ne geldi? iki yüz altmış geldi. E yirmi tane bir şeyin çarpımı iki yüz altmışa eşitmiş. E buradan x ne gelir? on üç gelir. Bu kadar. Değil mi? iki yüz kırk, evet. Aynen öyle. on üç kilo alıyormuş o da. Tamamen mantık bundan ibaret. Şimdi asıl geldik bomba olaylardan birisine. Sana burada bak bir taktik vereceğim ama senden bir söz istiyorum. Bu gösterdiğim taktiği sadece soruyu çözemediğin zaman uygulamanı istiyorum. Soruyu görür görmez uygulama. Sadece çözemediğin zaman bunu uygulamanı istiyorum senden. Bak, mantık basit. Toplam eksi tam. Buradan bir şey anlamamış olabilirsin. Genelde bu küme sorularının hepsinde sana ortak kısmı sorar. Ortak kısmı sorduğu yerlerde yapabilirsin bunu. Bak sağda ne diyor? Kebapçı var, Urfa satıyormuş, Adana satıyormuş. Buna göre işte hem Urfa hem Adana alana ayran ikram ediliyormuş. İkram edilen ayran sayısını istiyor. Yani sana neyi istiyor aslında? Urfa ve ayranın kesişim kümesini istiyor, değil mi? Bak tam dediğimiz yerine yüz yirmi iki tane sipariş gelmiş. Yazdım yüz yirmi iki. Toplam ne, geri kalan her şeyi topla. Bak elli, altmış dört daha yüz on dört. yüz on dört kırk sekiz daha ne yaptı? yüz altmış iki. yüz altmış ikiden kırk ikiyi çıkardım. Benim cevabım neymiş? kırk. Güzel. Soruların yüzde sekseninde doksanında işe yarayan bir tekniktir ama soru farklı bir şey soruyor olabilir. O yüzden çözmeden bu tekniği uygulamıyorsun. Tamam mı? Söz ver. Bu da sana kolaylığım olsun. Son çare olarak direkt yap, doğru çıkar. Diğeri de artık bin kere söyledim. Venn şeması çiz kardeşim. Venn şeması çizdin mi soru kolaylaşır. Bak burada bize ne diyor? Bir günde yüz yirmi iki tane sipariş gelmiş. ellisinin içinde ayran, Adana ve ayran, altmış dört siparişin içinde Urfa ve ayran varmış. Aynı zamanda ayranı ayrı bir şekilde satmıyormuş ve Adana ile birlikte Urfa sipariş eden herkese ayran ikram edilmiş. Bak Adana, Urfa, ayran. Tamam mı? Adana, Urfa, ayran.
Bak bize ne diyor? Adana ve Urfa sipariş eden herkese ayran sipariş edilmiş. Yani burada kesin bu kesişim kümesi var. Yani buraya bir şey ne yapmayacağım? Yazmayacağım. Tamam mı? Ondan sonra burada sadece Adana diyenlere ne diyelim artık? B diyelim. Sadece Urfa diyenlere C diyelim. Ve bize aynı zamanda ne diyor? Tek başına ayran da satmıyormuş. Yani Urfa ve ayran söyleyenlere artık B de, buraya da E de. Soru sana ne diyor bak? Sa Adana ve ayran sipariş eden dediği zaman ne yaparsın sen? B artı A eşittir elli. Değil mi? Urfa ve ayran dediği zaman ne yaparsın? E artı A eşittir altmış iki, altmış dörtmüş. E ondan sonra B artı C, yani sadece Adana ya da sadece Urfa söyleyen B artı C neye eşitmiş? kırk sekize. Şimdi sen bunların hepsini topladığın zaman neyi elde ediyorsun bak? A artı B artı C artı D artı E artı bir daha A elde ediyorsun. Sen zaten buraya kadar olan kısmın ne olduğunu biliyorsun. yüz yirmi iki. E geriye ne kaldı işte? kırk kaldı. Cevabımızı bu şekilde buluyoruz. Bunun hızlandırılmış halde bu. Topla çıkar. Geçtim mesela diğer bir soruya. Bakalım tekniğimiz bu soruda işe yarıyor mu? üç kardeş varmış. Toplam yüz tane fotoğraf varmış. Toplam. Ne buldum toplamı? yüz. Bu albümdeki her bir fotoğrafta ya üç kardeşten ikisi, bak işte dedim ya her zaman atlamayın diye. Ya ikisi ya da üçü birlikte bulunuyormuş. Fotoğraflarda yani tek başına bulunmuyormuş. Mantığı anladın mı? E o zaman benim toplamım ne demek aslında? Bu üç kardeşin hepsinin olduğu fotoğraf sayısı en az iki diyor ya. iki yüz. Anladın mı? Yani buradaki yüz fotoğrafta üç kardeşi buluyorsun ama en az ikişer tane çekildiler. Yani her fotoğrafta en az kaç kardeş var? iki kardeş var. O yüzden iki yüz. E toplam her biri de seksen üç fotoğrafta varmış. seksen üç çarpı üçten ne geldi? iki yüz kırk dokuz çıkardım. Cevabım ne? kırk dokuz. Hadi bu soruyu bir de normal çözelim. Venn şeması çiziyorum ya. Bu A kardeş, bu B kardeş, bu C kardeş. Tamam mı? A, B, C kardeş. Sen göremiyorsun. Az indirdim aşağı şimdi. Bana diyor ki buralara bir şey yazma. Tek başına fotoğraf çekilmemişler zaten. Tamam mı? Tek başına fotoğraf çekilmemişler. Buraya da artık ne diyelim? A, B, C, D. Şimdi bana diyor ki A'nın olduğu fotoğraf sayısı seksen üç. Yani A, C, B seksen üç ise B'ye ne kaldı? on yedi. Değil mi? E C'nin çekinmediği fotoğraf sayısı da on yedi. O zaman A'ya kaldı mı on yedi? E B'nin çekinmediği fotoğraf sayısı da burası on yedi. E geriye bunların hepsinin toplamı neydi? yüzdü. Bundan on yedi çarpı üçü çıkaracağım. Yani elli bire. Cevabım ne oldu? kırk dokuz.
Bu kadar. Mantık bu. Tamam mı? Olayımız bu yani. <laughs> E, geçtim diğer soruya. Siz sanki var ya ben böyle yapıyorum ya. Bütün sorularda direkt bunu yapacakmışsınız gibi hissettim ama. Bak bize ne diyor? Bir düğün organizasyonu varmış. Sıcak veya soğuk içecek söyleniyormuş. Davetlerin bazı elli iki ile altmış oranı, diğeri de altmış yedi ile yetmiş iki arasında sıcak içecek, soğuk içecek oranı varmış. Bu da en fazla yüzde dördü hiçbir içecek almıyormuş, değil mi? Benim bak yüzde dördü nerede kullanacağım? Önce gel senle bir en düşüğü hesaplayalım. En düşüğü nasıl hesaplıyorum? Bu ikisini topladım ne etti bak? yüz on dokuz etti değil mi? Şimdi benim bütün eğer misafirlerim içecek içerse benim buradan çıkarmam gereken bütün tam ne olur? yüz olur. Çıkardım. Ne oldu? on dokuz. on dokuzu bulduk. Zaten cevaplardan direkt hepsi C şıkkını buldun. Ha, yeterli mi? Yeterli değil. En fazlayı bulalım. altmış ile yetmiş ikiyi topladığın zaman ne yapar? yüz otuz iki yapar. Değil mi? Şimdi ben desem ki misafirlerimden yüzde dördü hiçbir şey içmesin. Benim bütünüm ne olur o zaman? Sıcak ve soğuk toplamım ne olur? doksan altı. Çıkardım. Buradan da kaç buldum? otuz dört. Pardon. otuz altı. Cevabım Ceyhan. Bu kadar. Grafiğini çizecek olursan da sana kalmış. Sadece bu soru benim anlattığım formüle diye çok uyan bir soruydu. O yüzden vermiş oldum. Huh. Evet. Kombinasyon olasılık var. Asıl konulardan bir tanesi ama şu an hava çok sıcak, aşırı bunaldım. O yüzden affınıza sığınarak videoyu burada bitireceğim. Zaten uzun bir video olacak. Ee, daha fazlasını istiyorsanız yorum atın, beğenin, paylaşın. Video izlenirse ben de seve seve sizin için bu sıcağa, bu şeye katlanır videonuzu çekerim. Sınava kadar her zaman yanınızdayım. Çaktırmayın, yapmasanız da çekeceğim zaten. Yarın atarım. Hadi hoşça kalın, kendinize iyi bakın.